Merhaba arkadaşlar. Bu incelememde Burak Boz tarafından kodlanmış olan Kurumsal Mini isimli script'in birinci versiyonuna bir göz atalım. Öncelikle script'in tanıtımına bir kurulumuyla başlayalım diyorum. Öncesi bir kurulumunu göstereyim. Şu anda kurulum ekranındayız. Kurulum ekranında farklı olarak gözümüze çarpan tek şey lisans anahtarı kısmı. Diğer kalan bütün bilgileri zaten biliyorsunuz hepiniz. Lisans anahtarı kısmını daha önce lisans script kullanmayan arkadaşlarımız bilmiyordur muhtemelen. Bu lisans anahtarı kısmına Burak arkadaşımızdan script satın aldıktan sonra hangi domaini verdiyseniz kendisi onun üzerine bir lisans anahtarı oluşturuyor. Onu lisanslıyor. Kesinlikle farklı şekilde farklı metotlar deneyebilirsiniz. Farklı lisans deneyebilirsiniz. Hatta aynı kodu farklı domainde de kullanabilirsiniz. Çalışmayacaktır. <laughs> Çünkü ben denedim şahsen. En azından test etme amaçlı. Neyse, ben buraya kendisinin bana gönderdiği kodu giriyorum. Ve gerekli diğer bilgileri girdim zaten ben burada. Bunların hepsini bitirdikten sonra kuruluma devam et diyorsunuz. Ve karşımıza bir ekran geliyor. Normalde bir önceki ekranda, yani kurulum ekranında bilgileri yanlış girdiyseniz eğer bu ekranda hata verir. İşte SQL hatası verir, eksik dosya hatası verir veya ne bileyim izin verilmesi gereken dosyalar vardır. Onlara izin vermemişsinizdir. Onların hatasını verir. Zaten burada da Burak arkadaşımız yazmış. Eğer ekranda error ile biten bir hata görmüyorsanız ikinci adıma geçin diye. Tabi biz görmüyoruz. Hepsi okey. Tıklıyoruz. Localhost sunucusu üzerinde kontrol alt kurumsal mini veri tabanı, yani bu benim oluşturduğum veri tabanının adı, yüklemeye başlat diyorum. İkinci adıma geç dediğimizde bize bir localhost ekranı gelmişti yüklemeye başlat diye. Yüklemeye başlat dediğimiz zaman Bigdump'ın SQL ekranı geliyor. O ekranda bütün yüklemelerin yani yapılmış olması lazım. Hiçbir şekilde hata vermemesi lazım. Zaten hata veriyorsa mutlaka eksik bir bilgi vardır veya ne bileyim sunucunuzun PHP sürümlerinden bir tanesinde bir eksiklik vardır. Tabi bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Şöyle sıkıntı yaşamayacaksınız. Eğer sizin sunucunuzun PHP sürümüyle ilgili herhangi bir bilginiz yoksa Burak arkadaşımız script'e eklediği PHP Chipper diye bir dosya var. Bu Chipper dosyası kurulum text dosyasında da yazıyor zaten. O dosyayı açarak PHP sürümünüzü kontrol edebilirsiniz. Bu PHP Chipper dosyasıyla sunucunuzun script'in sürümüne uygun olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor mu? Bence gerekmiyor. Çünkü artık eskisi gibi değil. Bütün sunucular sürekli güncel tutuyorlar sistemlerini. Yine de siz bir deneyin. <laughs> En azından emin olmuş olursunuz. Sunucunuz hakkında bilginiz olur. Zaten orada gereken PHP sürümü eğer sunucunuzda yoksa o sunucuyu terk edin, bırakın.
Ana sayfasına şöyle bir baktığımız zaman sade ve şık bir tema görüyoruz. Bunun olması iyi bir şey aslında. Çünkü en azından siz kendi temanızı oluştururken bir sıkıntı yaşamazsınız. Hızlı bir şekilde tema oluşturursunuz ki bu script'in en sevdiğim yanlarından birisi de default, yani varsayılan temasını giydirmek çok kolay. Kendim birkaç tema denedim. Videoyu çekmeden önce gayet basit olduğunu gördüm. Sizin de yapabileceğinizi düşünüyorum ki en azından ben bir designer değilim ve bunu yapıyorsam designer arkadaşların neler çıkarabileceğini düşünmek bile <laughs> istemiyorum. Script içerisinde 3 ayrı temayla geliyor. Üçü de kendi varsayılan teması. Biber, okyanus ve kiraz temaları. Bu temaları siz ismini değiştirip aynı dosyayı tekrar atabilirsiniz sunucunuza. Bu şekilde kendi temanızı oluşturmuş olursunuz. HTML kodlarıyla aranız iyi ise templates klasörünün içerisinde TPL dosyaları var. Bu TPL dosyalarının içerisinde standart HTML kodları olduğu için eğer HTML ile aranız iyi ise en kötü <laughs> Dreamweaver kullanmayı bile biliyorsanız, ki birçoğunuz biliyordur bunu, rahat bir şekilde tema giydirebilirsiniz. Komple sistemini değiştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Aslında bu güzel bir şey. Bunun basit olması daha da güzel. Şöyle, herkes kendine bir tema oluşturabilir. Yani hepiniz biliyorsunuz ki bir script kullanıyorsanız o scriptte kullandığınız tema en önemli şeylerden birisidir. Şöyle en önemlidir. Temanız ve çizdiğiniz grafikler, ana sayfanızın yapısı bile sizin ne kadar işinize duyduğunuz özeni gösterir. Kendinize duyduğunuz özgüveni gösterir ve özgünlüğünüz, kaliteniz bunu ortaya çıkartır. Tabi bu tamamen size kalmış. Ben diğer kısımlara geçiyorum. Burak arkadaşım bu script'i kodlarken benim aklımda tek bir soru vardı aslında. SEO ve SEF sorunuydu. Özellikle link yapılarının nasıl olacağını ben çok merak etmiştim. <laughs> Kendisi beni bu konuda bayağı bir sevindirdi. Çünkü link yapısı HTML ile biten SEF uyumlu linkler. Örneğin haberlere tıklıyoruz. Haberler.html diye bir sayfamız geliyor. Projeler, işte fotogaleri. Fotogaleri olarak kendisi bir modül oluşturmuş. Bu modülde admin panelinden fotoğrafları yüklediğiniz zaman bu sayfada görebiliyorsunuz. İletişim kısmı var. Hani o scriptlerde klasik vardır ya, about, us gibi. Burada tabi kendi adresini <laughs> girmiş Burak arkadaşımız. O yüzden tabi siz bunu daha sonra değiştireceksiniz. Google Maps'ten değiştirebilirsiniz. Kendi adresinizin linkini oluşturup buraya girebilirsiniz. Bu da gayet basittir. Tekrar ana sayfaya dönüyoruz. Alt kısma indiğimiz zaman, yani alt barda site haritası kısmı var. İşte ana sayfa, haberler, ürünler, projeler, yani kategori gibi. Burada yukarıda gördüğünüz birçok şeyler ve onların haricindeki bölümlerin linkleri var. Burada kısa bir şirketin hani copyright kısmı vardır ya, işte o kısım var.
Ve benim bu aralar nedendir bilmiyorum, çok fazla sarıyorum ben bunlara. Sosyal medyada bizi takip edin. Sosyal medya butonları. Ben bir script'te, bir temada, ne bileyim herhangi bir web siteye girdiğim zaman bile bu kısmı görüyorsam benim hoşuma gidiyor bu. Sonuçta artık birçok şey sosyal medyada dönüyor. Sosyal medyayı iyi kullanırsanız işinizde de web sitenizde de verim alırsınız. Şu anda admin sayfasındayız. Admin sayfasının varsayılan kullanıcı adı ve şifresi admin, şifre de admin. Devam diyoruz ve admin sayfasına giriyoruz. Admin sayfasında karşımıza çıkan ilk kısım haberler kısmı oluyor. Tabi burada birden fazla kısım var. İşte manşet, sayfa, haber, ürün, proje, galeri, başvuru. Bu başvuru size anlattığımda, script'in ana sayfasında anlattığımda o altta insan kaynakları kısmı vardı, alt barda linklerden. İşte o insan kaynaklarına bağlı olan bir kısım. Oradan işte yapılan iş başvuruları gibi, işte CV gönderimi gibi bu tarz şeyler. Burada basit bir şekilde özetleyecek olursak bunu insan kaynakları kısmına giriyorum. Mesela burada bir başvuru varmış. Bakalım. İsim Murat Tökez, İzmir, işte doğum tarihi, cinsiyeti, askerlik durumu, medeni durumu, e-posta adresi, telefon numarası, işte adresi ve mesajı, iş başvurusunda bulunmamın amacı. Tabi biliyorsunuz birçok insan kaynakları sayfası bu şekildedir. İşte siz önce böyle bir bilgilerinizi gönderirsiniz, temel bilgilerinizi, işte mesaj bırakırsınız. İşte mesajınızda tabi ek olarak CV'nizi de gönderebilirsiniz veya Kariyer.net'te, Secret CV'de, işte yenibiriş.com'daki hesabınızı da söyleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bu şekilde bir başvuru yapma amaçlı hazırlanmış bir modül. Gayet başarılı bir modül. Galeri kısmına gelelim. Galeri kısmını size anlatmıştım ben. Fotogaleri sekmesine tıkladığımızda işte admin panelinden fotoğraf ekleyebileceğinizi söylemiştim. İşte burada yeni albüm oluştur, albümlerim, albüm kategorileri gibi. Şimdi script'in admin panelinde en temel yere dönüyoruz. En temel yer nedir? İşte haberler kısmı. İşte yeni haber oluştur, haber listesi, kategori listesi, bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Biz yeni haber oluştur diyelim. Haber oluştururken işte burada kategorimiz var. Başlığımızı yazıyoruz. Ne yazalım? İşte deneme, başlık yazalım. Tabi buraya resim, ek olarak bir resim ekleyebilirsiniz. Keywords diyor. Keywords anahtar kelimeler. Hani size SEO ve SEF'ten bahsetmiştim. Bunlar için en önemli unsurlardan bir tanesidir anahtar kelimeler. İşte buraya ne ekleyebiliriz? Deneme, Başlık you script diyelim. İşte buraya bir açıklama gireriz. Deneme başlık açıklama deriz. Haber içeriği, haber içeriğini yazarız. İşte burada HTML kod da ekleyebilirsiniz. İşte herhangi bir resim. Normal zengin Rich Editor dediğimiz editör vardır burada. Size de bunu da basit bir şekilde göstereyim. En basit örneğini vereyim. Bu sayfayı şöyle bir kopyaladığımızı varsayalım. Buraya alıyoruz. Tam ekrana geçiriyoruz editör kısmımızı ve kopyala yapıştır yapıyoruz. Gördüğünüz üzere Rich Editor'de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Rich Editor'ü bilmeyenler vardır. Söyleyeyim. Size daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Siz anlarsınız bunu mutlaka. What you see is what you get. Bu İngilizce kelimelerdeki baş harfleri bir araya koyduğunuz zaman Rich Editor'ın ne olduğunu anlarsınız. Neyse, çok fazla uzatmadan admin panelini kısaca özetlemek istiyorum. Admin panelinde Burak arkadaşım çok fazla detaya girmemiş. Neden detaya girmemiş? Her kullanıcıya hitap etsin istiyor. Her kullanıcı rahat bir şekilde kullansın istiyor. Yani en basit örneğini vereyim. Web sektöründesinizdir veya bir tanıdığınıza yardım olsun diye işte bu işlerden haberiniz vardır. Az çok bilirsiniz bunların ne olduğunu. Ona önermek istersiniz. Böyle bir script önerirsiniz. İşte böyle bir şey var, işte bu senin işini görür gibi öneride bulunursunuz. Tabii bir WordPress'in admin panelini kullanmak başkadır. Ne bileyim bir Drupal olsun. Tabii bir Joomla olsun. İşte bunların admin panellerini biliyorsunuz. Kullanmak her kullanıcı kullanamaz veya ne bileyim bu script'i sattığınız bir müşteriniz rahat bir şekilde kullanamayacaktır. Size çok fazla soruyla gelecektir. Ama tabii kurumsal mini versiyon 1'de böyle bir sıkıntı yok. Çok sade bir script, çok şık bir script. Admin sayfası olsun, işte fotoğraf eklemeydi, iş başvurularını görüntülemeydi. Gayet güzel yapılmış. Gayet iyi. İşte buradan mesela hesabım sekmesine tıkladığınız zaman istatistikler kısmı var. İstatistikler kısmına geldiğiniz zaman sistem istatistiklerini gösteriyor. Örneğin merhaba admin, şu anda diyor işte haber kategorisine bağlı konu var mı veya üründe neler var. İşte toplam veri tabanı boyutu, toplam fotoğraf yüklemesi ve bütün hepsinin toplamı, toplam yükleme ne kadarsa bunu da verir. İşte buradan ayarlar dediğimiz zaman burada İletişim kısmında, yani o size göstermiştim ya, iletişim kısmı var demiştim, işte burada Google Maps'teki yerinizi ekliyorsunuz falan diye. Bu o kısım işte. O kısmı buradan düzenliyorsunuz. Tabi burada Google Maps iframe var. Bunu size söylemiştim. Google Maps'ten kendi adresinizin haritasını oluşturuyorsunuz. Daha sonra buradakiyle yerini değiştiriyorsunuz diye. Çok fazla da durmaya gerek yok. Ana sayfaya geçmek istiyorum. Admin sayfasını bitirmek istiyorum. Bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Aslında burada gözüme çarpan küçük ama önemi büyük şeylerden bir tanesi. Burak arkadaşımız sitenin ana sayfasına bizi yönlendirecek bir link, herhangi bir şey koymamış. Oturumu kapat veya çıkış yap dediğiniz zaman otomatik olarak sizi admin paneline girdiğiniz sayfaya çeviriyor. Tabi bu önemli bir şey mi? Değil. Aslında bunu script'e aldığınız zaman kendisine söyleseniz sizin için bunu da yapar, ekler yani. Onun için zor bir şey değil. Bunu siz de yapabilirsiniz. Tema dosyalarında ufak tefek editlemeler yaparsanız siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Tabi ben bunu siliyorum. Ana sayfaya geçmek için. Şimdi herkesin kafasında şöyle bir soru işareti var. Birçok popüler scriptlere göre işte ne bileyim WordPress olsun, Drupal olsun, Joomla olsun. Ve bunlara göre aynı birçok özelliği. Ne bileyim, hatta onlar belki daha detaylıdır. Buna göre daha üstün özellikleri de vardır bu scriptimize göre. Ben buna da eminim. Ama onlar bedava, bu paralı. Neden para verip bunu alalım? Ben size bunun nedeni çok basit bir şekilde açıklayacağım. Google olarak aslında bunu örnek vermek biraz bencillik olacak biliyorum. O yüzden şöyle diyeyim, arama motorları diyeyim. Arama motorlarında üst sıraya çıkmanızın yolu nedir? Özgün içeriktir. Özgün içerik nedir? Kimsede olmayacak o içerik. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Herkes Crysis 3 oyununun tanıtımını yapar. Ama işte bir tanesini Ahmet yapmıştır, diğerini Mehmet yapmıştır. Bu özgünlüktür. Ama Ahmet'in yaptığı tanıtımı birden fazla site kullanırsa arama motorları tarafından kaliteli içerik olarak işaretlenmez ki bunu hepimiz de biliyoruz. İşte bu kopyala yapıştır muhabbetinin nereye vardığını da çok iyi biliyoruz. O yüzden kendimizi kandırmamızın aslında bir anlamı yok. Bu yüzden mesela bu script'i aldınız diyelim. Güvenlik açısından bir kere diğer popüler ücretsiz scriptlerle aynıdır. Hatta daha üst seviyededir. Bu konuda bana güvenebilirsiniz.
Zaten script'i kodlayan arkadaşıma da bunları sorduğunuz zaman o da size aynı cevabı verecektir. Ve şöyle bir şey var. Şimdi diğer scriptler ücretsiz olduğu için herkes onları indirebiliyor. İşte kurabiliyor. 12 yaşında çocuk bile WordPress kurmayı biliyordur. Mutlaka. Bu yüzden bedava olduğu için işte insanlar kurup deniyorlar, deniyorlar. İşte bunun üzerine kod yapıları deniyorlar. İşte veri tabanlarını deniyorlar. Bir süre sonra ne oluyor? Bu scriptlerde açıklar çıkıyor. Aslında açık her sistemde vardır. Ama bedava olan bir sistemde açık bulmak kolaydır. Niye? Ya bir bakarsın adamın WordPress web sitesi vardır. İşte senin elinde WordPress'in en son sürümü vardır. İndirirsin, denersin, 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 denersin. Bir süre sonra ondaki açıkları bulursun. Eğer o açıkları başkaları da kapatmamışsa çok rahat bir şekilde onların sistemine erişebilirsin. Bu script öyle mi? Değil. Neden? Lisanslı bir script. Ve lisansı tamamen domain'e yapılan bir lisans. Domain'e özel key üretiliyor ve bu key başka bir sistemde hiçbir şekilde kullanılmıyor. Hata veriyor. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Tekrarlıyorum bunu. Bu yüzden ne oluyor? Elinizin altında güvenli bir sistem oluyor. İşte diğer insanlardan farkınız oluyor. Diğer insanlara göre ön sıralarda oluyorsunuz. Onlara göre daha prestijli oluyorsunuz. Özgüveniniz yüksek oluyor. Ve kaliteli işler yapıyorsunuz. Yani bu script'i varsayalım en fazla 200 kişi bunun lisansını alsa dünyada 200 milyondan fazla WordPress web sitesi olduğuna ben eminim. Hatta yanlış bilmiyorsam bununla ilgili bir istatistik oluşturmuşlardı. Dünyada her 40 saniyede miydi, 60 saniyede bir mi ne bir WordPress web sitesi açılıyordu. Bir WordPress blog açılıyordu. Tam olarak bilmiyorum bunun rakamını ama çok düşük bir rakam, onu biliyorum. Bu şekilde işinizi daha kurumsal bir hale getirebilirsiniz. Ne bileyim, daha temiz bir hale getirirsiniz. En azından kafanız rahat olur. Akşam kafanızı vurup yattığınızda, sabah kalktığınızda işte ah ya yine indeks gitti. Yine işte hacker Okan'ın biri çıkmış. Kendini hacker zanneden adamın biri çıkmış. İşte ana sayfana bilmem ne yapmış, açıklarını bulmuş falan filan. Bunda tabii böyle bir sıkıntınız olmaz. Çünkü <laughs> bedava olmadığı için, özel olduğu için alan, yani siz bunu kullandığınız zaman, aldığınız zaman başkaları bunu bilmeyecek. Adam düşünecek, adam sizin web sitenize girecek, böyle bakacak, ya burada ne var acaba, acaba burada ne var, acaba buradan mı girebilirim, buradan mı girebilirim, ya bunun yapısı nasıl acaba falan. Hiç kimsenin bu konu hakkında bilgisi yok. Ha, açıklar nasıl üretilir?
Bu da basit. Bunu anlatmama gerek yok. Konumuz bu değil. Bu işin içinde olanlar zaten bunu da çok iyi bilirler. Bu yüzden eğer işlerinizi kurumsallaştırmak, özgün bir hale getirmek, arama motorlarında üst sıralarda yerinizi almak istiyorsanız bu sizin için çok iyi bir scripttir. Kullanım basittir. Arama motorlarıyla uyumludur. Sayfa yapısı, sayfa boyutu küçüktür. Bu yüzden hiçbir şekilde yüksek hitlere ulaştığınızda sunucunuzu zorlamaz. Hatta şöyle diyeyim, sanal sunucu kiralamanıza bile gerek kalmayabilir yüksek hitlerde. Neden kalmayabilir? Çünkü işte yapısı küçük olduğu için, sıkıştırma oranı belli olduğu için haliyle çok fazla büyük bindirmiyor. Ve bu da işlemci kullanımını aşmadığı için, yapısı küçük olduğu için ve sıkıştırma oranı belli olduğu için sanal sunucuya gerek kalmayabilir. Yani bu kelimeyi söylememin nedeni budur. Çünkü çok fazla bir sunucuya yük bindirmeyecektir ve çok fazla zorlamayacaktır. Haliyle aylık trafik konusunda da sıkıntınız yoksa ve işlemci kullanımı sınırınızı da aşmıyorsanız hiçbir hosting firmasıyla da aranız bozulmaz. Sonuç olarak eğer işlerinizi gerçekten profesyonel bir hale getirmek istiyorsanız, kurumsal bir hale getirmek istiyorsanız, işte ne bileyim böyle bir sistem yazmaya vaktiniz yoksa fiyatı da gayet uygun. Hatta kendisi şu anda yanlış bilmiyorsam bir indirim yapıyor. İlk 10 kullanıcıya %50 mi ne indirimle veriyordu yanlış bilmiyorsam. Tabi bunu yine kendinize sorun, ben bir şey söylemek istemiyorum. Bu şekilde bu script'e sahip olabilirsiniz. İyi bir şekilde kullanırsınız. Size iyi sonuçlar verecektir. Arama motorları açısından olsun, kullanıcılarınız açısından olsun. Sonuç olarak bu script size her türlü iyi bir şekilde dönüş sağlayacaktır. Ve şunu unutmayın. Para harcamadan para kazanamazsınız. Bedava bir sistem bile kullansanız şu aklınızda bulunsun. Mutlaka reklamınıza dahi olsa, küçük de olsa bir miktar para harcayın. Bu size mutlaka iyi bir şekilde dönecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.